Okey mi? Selamünaleyküm cümleten arkadaşlar. Bugünkü size bir ürün tanıtacağız inşallah. Bu ürünün ana teması yok monitörümün ayağı büyük geliyor. Yok masam küçük yer kaplıyor. Yok bilmem ne ıvıt zıvıt. Bu tip problemleri ortadan kaldıracak bir ürün söylüyor. Gel abicim şimdi. Buraya oturdun değil mi? Buraya oturdun. Bak bunu böyle kaldırıyorsun. Burada bir ahtapot. Halk dilinde bir ahtapot deniliyor bu arkadaşa. Bunu böyle kaldırdın. Gel abi şimdi böyle. Şu monitörü şöyle indirdin. Bu şu an normal film izlemek için. İşte ne bileyim Assetto oynarsın, başka bir şey çevirirsin, Euro Truck çevirirsin falan filan. Yok arkadaş ben FPS oyuncusuyum diyorsun. İyice bu benim böyle burnumun dibine, götümün başının dibine oynayacak diyorsun. Bunu böyle çeviriyorsun abi. Tamam mı? Şunu da şöyle yapıyorsun. Şöyle. Kendine göre ayarladığın zaman gördüğün gibi şuraya da al abi. Bak. Şurası alan komple sizin arkadaşlar. Çünkü benim masam küçük. Bunu böyle ayarladın. Oturdun. Şunu şöyle indirdin aşağıya. Şöyle yaptın. Şu kulaklığı şöyle neyse dursun. Oturdun böyle oynuyorsun. Yok bu çok yakın oldu diyorsun. Böyle alıyorsun. Yok arkadaş ben biraz aşağıdan oynarım. Monitörü şöyle hafiften kaldırayım diyorsun. Şöyle kaldırırsın. Sanki böyle roman film seyrediyormuşsun gibi. Böyle takılırsın. Veyahut da kaldırırsın, indirirsin. Yani tamamen sizin oyun oturma tarzından tut. Oturma tarzından tut. İşte ne bileyim göz hizana kadar, ışığına kadar, bilmem nesine kadar, cartına kadar, curtuna kadar her türlü sizin ihtiyacınızı karşılar. Bunun da fiyatı söyleme sahip şu andaki piyasası 1680 küsür lira. Yani günümüzün şartlarında çok büyük bir para değil. Daha uçuk rakamları da var. 3000, 4000'e kadar da yolu var. Fantazi arıyorsanız, para çok diyorsanız onları da alabilirsiniz. Bu amortisörlü, gayet de çelik. Buralar çelik, plastik de değil. Yani malzeme şey de değil. Buralarda hatta bak şurada ben bunu yapmadım tabii, erindim. Şurada kabloları geçirip böyle saçma salak aslında kablo da göstermeyebilirsiniz. Tamamen sizin meşrefinize kalmış. Şunu şöyle de yaparsın. Gördüğünüz gibi bak rahatlıkla buraya indir, kaldır. Yok böyle çevir mesela bak. Oh böyle yap. Ondan sonra yok böyle değil, böyle çevir. Yani canınız, gönlünüz nasıl istiyorsa o tarzda bu arkadaşı rahatlıkla şöyle ayarlayayım. Bir dakika. Şöyle oturduğu zaman daha rahat. Ha. Canınız gönlünüz nasıl istiyorsa rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Ürünün ismini açık şey yazacağım. Başlık kısmına yazacağım. Ekstradan sorular sormak isterseniz de yorumlar kısmına yazarsanız ben de oradan tek tek cevaplamaya çalışırım. Seviyorum sizi. Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs>